Gökay bizi izle, tamam mı? Evet. Atlas. Nereye gidiyorsun anneciğim sen? Evet, Atlas'la eğlence merkezindeyiz anne oğul. Atlas. Atlas. C E. C E. Tutun şunu bana, tutun. Tutun şunu bana. <laughs> Ne yapıyorsun? Kalk oyna, yatma. Kalk. Atlas bak burada ne var bak. Atlas. Bak bak bak. Bak. Atlas bak gözlere bak. Gel buradan girelim gel. Bak buradan buradan bak. Ben girdim gel. Gel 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 evet. Gel bakalım. Atlas Kerem gel. Bak şu pankeke bak anneciğim ya.
Anne bak bebek
Evet, o da oynayacak işte.
Ay bak bebek varmış burada Atlas.
Bebek oynuyor.
Bebi.
Tamam, bebek de oynuyor, sen de oynayacaksın.
Tamam oyna.
Herkes oynayacak orada.
O çok ellemez zaten.
Ne güzel.
Atlas bak anneciğim bak.
Gel biz başka bir şey
Al.
Anne bebek
Ne varmış oğlum orada? Koy buraya gezdirelim. Atlas. Atlas Kerem. Cici, cici. Onu buraya koy, bebek arabasına bindir, böyle gezdirelim. Getir bebeği buraya koyalım. Ay bebek ters döndü. Hı. Hadi sür arabasını bebeğin hadi. Hadi sür bakalım bebeği anneciğim. Aferin oğluma. Heh. Sür hadi babaya gösterelim. Bak.
Tabii ki oynasın.
Ay Atlas. Dur şöyle şu tarafa. Heh. Sür anneciğim hadi. Babası. Dur anne çıkarsın, yardım edeyim oğluma. Heh. Gökhan. Öp annem bebeği, cici yap bebeğe. Cicik. Ne yapıyor annem bebek? Seviyor musun sen bebeki? Evet.
Cici bebek, tatlı bebek. Oo. Atlas buraya koy, gezdirelim bebeği hadi. Atlas. Kerem koy buraya annem bebeği gezdirelim hadi. Gel sür şimdi arabasını bebeğin. Gel buradan sür böyle. Heh. Sür anneciğim, aferin. <laughs> Bay bay. Ah, yılanın kafasına ezme, bebeği düşüreceksin. Aa, cici yap annem, cici, cici. Bebeğin ayakları ayrılmış yalnız. Öp annem bebeği. O, o. Öp anneciğim onu. Yap. Dur ben çıkarayım oğlum. Dur. Al babaya göster bebeği. Babaya göster anneciğim. <laughs> Tatlı bebek, güzel bebek. Bebeği yılana mı veriyorsun sen? Yılana verme onu. Abisi oldun sen onun. Ben de buraya oturayım mı? Bak. Hah. Atlas sana da bebek alalım mı anneciğim? Oynar mısın evde? Atlas'a da bebek alalım mı? Gökhan, Atlas'a da bebek alalım. Atlas bebeği çok sevdi, tamam mı? Babası.
Ben sen ne
Ay burada ne güzel Yunus balığı varmış. Baksana Atlas Kerem. Bak. Atlas bebeği çok sevdi. Ona bugün bir tane bebek alacağız oynaması için. Ah bak, ver Yunus'a, ver bebeği. Koy Yunus'un ağzına bebeği. Hani bebeğin arabası nerede kaldı? Nerede bebeğin arabası? Atlas bak, bebeği buna bindirelim mi? Dur şuna bindirelim. Atlas.
Atlas Kerem. Gel buna bindirelim gel. Al. Hadi bindir bakalım bebeği. Dur. Böyle. Hadi sür bakalım bebeği. Böyle. Aa, bebek düştü. Heh. Ah. Ha. Sür bakalım. Ama durmuyor. Sen bin. Sen bin buraya gel. Bin anneciğim buraya. Ben seni çekeyim hadi. Bin. Hop. Dur. Hoppa. Dur bakalım. Heh. Gel. Düt düt. Ah, Atlas düştü. Hadi bebeğini al, bebeğini al anneciğim. Bebeki al annem. Hadi gel. Ver ben tutayım oğlum. Ver annem. Gel. Gel hadi. Gel. Gel bakalım gel gel gel. Koş. Koş koş koş. Hadi bunu yerine koyalım. Gel bunu yerine koyalım. Bebeği yerine bırakıyoruz. Başka arkadaşlar oynasın diye. Kerem Atlas. Gel bakalım. Gel buraya, seni yakalayacağım, seni yakalayacağım.